BAIKS iki bin. Yüksek teknolojili askeri ve profesyonel elektronik cihaz ve sistemleri tasarlayan, geliştiren ve üreten dev kuruluş, haberleşme cihazları, mikrodalga ve sistem teknolojileri, mikroelektronik, güdüm ve elektrooptik olmak üzere üç ayrı grup başkanlığı halinde yapılanmıştır. Kara, hava, deniz ve uzay uygulamaları kapsamında araştırma, geliştirme, mühendislik, üretim, test, montaj, entegrasyon faaliyetleri yürüten Aselsan, geliştirdiği ve ürettiği teknolojiyi pazarlıyor ve satış sonrası hizmet sunuyor. Her geçen gün yeni bir projeye imzasını atan Aselsan, yeni ve büyük bir adımla Batarya Ateş İdare Kompüter Sistemi BAIKS iki bini üretti. Muharebe sahası otomasyonuna yönelik komuta kontrol projelerinden biri olan bu sistem, Türk topçusunun teknik ateş idare otomasyonu alanındaki ilk adımı oldu. BAIKS iki bin, Türk ordusu için geliştirilmiş milli bir sistem. Diğer ülke ordularının da ihtiyaçlarına cevap verebilecek kadar da esnek. BAIKS iki bin, batarya seviyesinde komuta, ateş idare ve haberleşme unsurlarını içeren bir teknik ateş idare ve haberleşme sistemi. BAIKS iki bin, sahra topçusu için bir hedefi hızlı ve ilk atımda vuruş ihtimalini yüksek tutan sistem. İki takımlı, altı veya sekiz namlulu batarya kuruluşlarına ve değişik görev ihtiyaçlarına göre adapte edilebilen esnek bir yapı. BAIKS iki bin, bölük seviyesinde hedef tespit, ateş destek planlama, koordinasyon, icra faaliyetlerini sayısal ortama taşıyan sistem. Bu sistemde balistik çözüm için NATO Armament Ballistic Kernel yazılımı kullanılır. BAIKS iki bin, envanterdeki yüz beş, yüz elli beş ve iki yüz üç milimetrelik klasik top ve obüslerle Türkiye'de tasarım ve imalatıyla milli olarak geliştirilen yüz elli beş milimetrelik çekili Panter ve Kundağ motorlu fırtına obüslerin otomasyonunu sağlayacak bir yapıya sahiptir. Sistem, Ateş İdare Merkezi'nde bulunan Ateş İdare Bilgisayarı, ADESTİM karargahında yer alan Bölük Ateş Destek Subayı Mesaj Ünitesi, ileri gözetleyiciler tarafından kullanılan İleri Gözetleyici Mesaj Ünitesi, Batarya Subayı ya da takım komutanları tarafından kullanılan Takım Komutanı Mesaj Ünitesi, obüsler üzerine monteli veya top komutanı tarafından kullanılan Top Komutanı Mesaj Ünitesi'nden oluşur.
BAIKS iki bin bu birimlerin birbirleriyle koordinasyonu ve haberleşmesini sağlar. Sistemin içinde yer alan her birim fonksiyonlarını kendine özgü yazılım ve donanımlarla yerine getirir. Sahra topçusunun gece gündüz zor arazi şartlarında rahatlıkla kullanabileceği bir sistemdir. Sistem nasıl çalışır? Muharebe sahasında ileri gözetleyici hedefleri gözetler. İleri gözetleyici ateş altına alınması istediği hedefi ateş isteği olarak gönderir. ADESTİM karargahında değerlendirilen ve koordine edilen ateş isteği Batarya Ateş İdare Merkezi'ne ulaşır. Batarya Ateş İdare Merkezi'nde metro raporu ve namlu ilk hız bilgilerinin dahil edildiği balistik hesaplamalar N A B K kullanılarak yapılır. Atış komutları Batarya Ateş İdare Merkezi'nden takım komutanı ve silahlara gönderilir. Merkez ve takım ileri gözetleyicilerinin belirlenen kullanım yöntemlerine göre fonksiyonlarını yerine getirmesini sağlar. Ateş isteğini hazırlar, gönderir ve atış görevini koordine eder. ADESTİM karargahına bilgi aktarır, ADESTİM karargahından bilgi ve emir alır. Gözetleyiciler tarafından kullanılan hedef koordinatları belirleme cihazı tarafından tespit edilen hedef bilgilerini alarak Bölük Ateş Destek Subayı mesaj ünitesine ve Ateş İdare Bilgisayarına gönderir. ADESTİM karargahında ateş destek planlama, koordinasyon ve icra fonksiyonlarının yerine getirilmesini ve ateş destek unsurlarıyla veri haberleşmesini sağlar. Ateş isteklerini Manevra Taburu Ateş Destek Koordinasyon Merkezi, Topçu Taburu Ateş İdare Merkezi, Batarya veya Takım Ateş İdare Merkezi ve Havan Takım veya Kısım Ateş İdare Merkezi'ne yönlendirir. Atış esaslarını N A B K yazılımı kullanarak hesaplar. Düzeltme tanzimi, tanzim, tesir ve hedefte zaman atış görevlerini uygular. Ateş destek koordinasyon tedbirleri, hedef yerleri, gözetleme yerleri, bilinen noktalar, düzeltme tanzim noktaları, mevziler, komuta yerleri, görev alanı bilgileri, sayısal harita üzerinde görüntüler, yer ölçme ve hesaplama işlemlerinin yapılmasını sağlar. Top komutanlarının Ateş İdare Merkezi ve Batarya Subayı veya takım komutanlarıyla veri haberleşmesini sağlar. Obüse monte edilebilir. Atışla ilgili bilgileri Ateş İdare Bilgisayarı ve takım komutanı mesaj ünitesine gönderir. Atış komutlarını gösterir. İlk hız radarından elde edilen ilk hız bilgilerini Ateş İdare Bilgisayarına gönderir.
Batarya subayı veya iki takımlı bataryalarda takım komutanının Batarya Ateş İdare Merkezi ve top komutanlarıyla veri haberleşmesini sağlar. Görev alanı, hedef yerleri, batarya ortası, top yerleri, esas top ve benzeri bilgilerin sayısal harita üzerinde görüntülenmesini sağlar. BAIKS iki bin, Kara Kuvvetleri Lojistik Başkanlığı Teknik ve Proje Yönetim Dairesi Başkanlığı, Topçu ve Füze Okul Komutanlığı'yla Aselsan'ın etkin işbirliği sonucunda Türk Silahlı Kuvvetlerine kazandırılmış bir sistemdir. BAIKS'in pazarlanması ve tanıtımı konusundaki çalışmalarsa Aselsan bünyesinde tüm hızıyla sürüyor. BAIKS iki bin Esnek çözüm.